Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yazlık bir tane crop hırka vereceğim arkadaşlar. Ben bunu şurada paylaşmıştım bir tane fotoğraf. Benden istediniz. Ben de videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Hiç de örmemişim. Yeni örüyorum arkadaşlar. Elimde herhangi bir örneği yoktur. Ben bu parçayı ördüm. Koluyla beraber bu alt kısımdır. Alt kısmını ördüm. Burada da kolunu bıraktım. Kolu da böyle ekleyerek fotoğrafa, tamamen fotoğrafa bakarak ördüm arkadaşlar. Bu da yaka kısmıdır. Bu şekilde bunu ördüm, bitirdim. İkinciyi de sizlerle beraber öreceğim. Benim elimde böyle bir ip vardı. Kartopu. Kartopu ipiyle öreceğim arkadaşlar. Numarası da böyle vereyim. İpin numarası da budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoma başlıyorum. Şimdi ben alt kısmı için zincir çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu arada tığımın numarasını da unuttum. 2 numaradır. 2 mimi diye yazıyor. Ben bu şekilde 85 zincir çekeceğim. 85 zincir çektim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir bırakacağım. 4. zincire batırıyorum. 4.'ye batırdım. İkili trabzan örüyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Ortada 1, 2 tane zincir bıraktım. Üçüncüye batırıyorum. İkili trabzan örüyorum. 1, 2. 2 zincir çektim. 1, 2 tane ortada bıraktım. İkili trabzan olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak ördüm arkadaşlar. Toplam trabzanımız bu şekilde. Bununla beraber bunu bir sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 tane trabzan oldu.
Şimdi 29 tane trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Döndüm. 5 tane zincir çektim. Bu zincir baştaki trabzanın başına değil, ikinci trabzanın başına batırıyorum. İkili trabzan örüyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Trabzanın başına batırarak örüyorum. 1, 2 ördüm. Trabzanın başına batırarak örüyorum. 1, 2 trabzanın başına batırarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi son zincirimi size göstereceğim. Bunu bu kenarda da yapmışım arkadaşlar. Dikiş için iki tane trabzan yan yana geldi. Bunu da yapacağım. Dikkat edeceğim. Sonra bu yine kenara kol altına girsin ki dikiş yerimiz olsun arkadaşlar. Bakın burada hiç zincir çekmeden çektiğim zincirin başına batırıyorum. Burada iki tane trabzan yan yana geldi. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Birinci değil, ikincinin başına batırıyorum. Öyle oluyor ki yan yana geldiği zaman iki tane trabzan oluyor. Bu şekilde kol kısmına kadar bu şey böyle öreceğiz arkadaşlar. Kaç sıradır bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 sıra örmüşüm. Kolunu bırakmışım arkadaşlar. Şimdi ben 22 sıra öreceğim. Tekrar döneceğim inşallah. 22 sıra ördüm. Tam ölçüme kadar geldim. Burada bahsettiğim iki tane trabzan yan yanadır arkadaşlar. Bunu yine bu tarafta kol kesimini yapıp kolu artacağım arkadaşlar. Kolu örgüyü de beraber örüyoruz. Şimdi 38 zincir çekeceğim kol için. 38 39 arkadaşlar zincir çekeceğiz. 39. çektim ki tekrar döneyim diye. 2 zincir bırakıyorum. 3. zincire batırıyorum. Trabzan ördüm. Pardon arkadaşlar, 3 zincir yani fazladan çekmişim. 3 zincir bırakıyorum. 4. zincire batırıyorum.
1 2 zincir çektim. 1 2 tane zincir bırakıyorum. Üçüncüye batırıyorum. Alt kısmında yaptığım gibi 1 2 zincir çektim. 1 2 zincir bırakıyorum. Batırıyorum. Üçüncü zincire ikili trabzan örüyorum. Toplam 12 tane trabzan ördüm. 12 trabzan ördüm arkadaşlar. Şimdi artık bedene geçeceğim. Bunu burada bu iki taneydi. Böyle yapacağız ki bunu ortaya batıracağız. Burada artık bu bir tane trabzan olacak. Bu sefer ortaya batırdım. Diğer sefer zaten düzelecek arkadaşlar. Bu şekilde bunu bir trabzana çevirdim. Artık kola geçtik. Artık bu kolun alt kısmında kaldı. Bunu şu an size göstereceğim hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar buraya kadar öreceğim, döneceğim, gelip buraya kadar örüp döneceğim arkadaşlar. Şimdi burada da göstereyim. Bu şekilde yapacağım. Şimdi ben buradayım. Ben bu zinciri bir sırayı ördüm. Bunu, bu koldur. Bir sırayı ördüm. Bundan sonra sıramı burada tutacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra öreceğim bu şekilde. Sonra yakayı bırakacağım. Şimdi ben bir sıra ördüm. Bundan sonra 9 sırada öreceğim. Tekrar döneceğim. 10 sıra ördüm. Burada bu trabzanları saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 11. de artık burada sırayı bırakacağım arkadaşlar. Yakayı bıraktım.
Bu kenarla beraber bunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane bırakıyorum, dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Döndüm. Sıra sonuna kadar öreceğim bu tarafa. Sıra sonuna kadar öreceğim. Düz tarafa da öreceğim. Yaka kısmında tekrar göstereceğim. Yine birkaç tane trabzan bırakacağım. Sıramı ördüm. Kol kısmını ördüm. Döndüm arkadaşlar. Tekrar yaka kısmına geldim. Bu sefer 1, 2, 3 tane bırakacağım. Burada da bakacağım ben kaç tane bırakmışım. 2 tane. 2 tane bırakacağım arkadaşlar. Alt sırada 4 tane bırakmıştım. 2 tane bırakacağım. Döneceğim. 1, 2, 2 tane bıraktım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Bakacağım burada. 1, 2, 3, 4 tane örmüşüm, bırakmışım, dönmüşüm. 1, 2, 1, 2. Bundan sonra da birer birer bırakmışım. Bir sefer 4. 1, 2 sefer. 2, 2 bırakmışım. 1, 2, 3 sefer de birer trabzan bırakmışım. Dönmüşüm arkadaşlar. Yakayı bu şekilde düşürmüşüm. Aynı şekilde yapacağım burada. 2 tane trabzan bu kenarla beraber 1, 2 tane bıraktım. Tekrar döneceğim arkadaşlar. Diğer sırada aynı şekilde 2 tane trabzan bırakacağım, döneceğim. Diğer sıralarda artık birer tane. Bir sıra 4 tane trabzan bıraktım, döndüm. İki sırada da ikişer bıraktım arkadaşlar. 2 tane bıraktım, döndüm. 2 tane bıraktım, döndüm. Şu anda bu sırada bu benim dördüncü kesmemdir. Bu sırada bir tane trabzan bırakıp döneceğim. Şimdi bundan sonra birer trabzan bırakıp döneceğim. Kesmeyi artık birer birer keseceğim. Bir tane bıraktım, döndüm. Bu sırada yine bir tane trabzan bırakacağım, döneceğim. Son 3 kesmem kaldı. Bundan sonra 3 tane daha birer birer keseceğim arkadaşlar. Artık bitecek. Örgüm artık bitecek. Benim bu kol tarafta 22 trabzan oluyor arkadaşlar. 22 trabzan örüyoruz, bitiriyoruz ve her sırada da bundan sonra artık birer trabzan bırakıp dönüyoruz.
Yaka kısmının kesimini yaptım, bitirdim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kestim. Birincide 4 tane, ikincide, üçüncüde ikişer tane, sonra birer tane yakayı düşürdüm. Bu da kol tarafı arkadaşlar. Yeleğimin önünü bitirdim. Arkasını, yakasını. Burada küçük bir tane de cep var. Bunları da ikinci videoda yapacağım inşallah. Biraz salaştır arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu videom burada bitireceğim arkadaşlar bu videomu. Çünkü eğer hepsini aynı videoda örersem biraz fazla video fazla uzun oluyor arkadaşlar. Yüklemede biraz sıkıntı çekiyoruz. Biz köydeyiz. Köyde internetimiz biraz zayıftır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Allah'a emanet olun.